Hem sinema hem de dijital projelerin içinde olmak istediğini ifade eden Tuba Büyüküstün, en son Netflix için Another Self isimli dizinin çekimlerini tamamladı. Geçen sezon Sefir'in Kızı dizisine sonradan katılan ve Engin Akyürek ile altı yıl aradan sonra yeniden partner olan Tuba Büyüküstün, hayranlarını çok memnun etmişti. Televizyon projelerine biraz daha mesafeli yaklaşan oyuncu, dijital dizileri ve sinemayı ise tercih ediyor. Proje seçerken nasıl karar verdiğine değinen oyuncu, benim için iş önemli, karakter önemli, ne anlatmak istediği önemli, diye konuştu. Tuba Büyüküstün oynamak istediği birçok karakter olduğunu, çok başarılı olan kıskandığı işlerin de olduğuna değindi. Oyuncu, izlerken keşke ben de oynasaydım dediğim işler var, diye konuştu. iki bin on bir yılından bu yana senaryo yazmakta olduğunu ifade eden oyuncu, edebiyat denemeleri yaptığına değindi. Kendi yazdığı hikayeyi hayata geçirmek için senaryosunu tamamlaması gerektiğini anlatan oyuncu, bu konuda biraz yavaşım, dedi. Senaryosu hakkında bilgi vermeyen oyuncu, İstanbul'da başlayıp Ayvalık'ta devam eden Another Self dizi çekimlerinin de çok keyifli geçtiğini anlattı. Tuba Büyüküstün katıldığı bir programda kızlarıyla ilgili konuşunca gündem oldu. Çocukları için annesinin ne yaptığı çok önemli. Kızlarım Maya ve Toprak benimle gurur duyuyor. Bazen oturup yaptığım işleri seyrediyorlar, diyen Büyüküstün açıklamasının devamında, kızların bir tanesi teknoloji ile müthiş ilgili, diğeri benim gibi. Neden kimse mektup yazmıyor, diye ağlayan bir kızım var, dedi. Tuba Büyüküstün'ün bu açıklamasından sonra kızları merak konusu oldu. Tuba Büyüküstün'ün Onur Saylak ile evliliğinden dünyaya gelen ikizleri Toprak ve Maya gözlerden uzak yetiştiriliyor. Sosyal medyada ikizlerin fotoğrafını paylaşmayan Saylak ve Büyüküstün'ün çocukları kocaman oldu. İşte Tuba Büyüküstün'ün kızları. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.